Sizlerle beraber Brawl Stars TikTok'ları Laren abiden izliyoruz. Hadi başlayalım. iki bin on. Nasıl sonuç lan o?
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Tamam da Süper Lig değişmemiş ki, değişmiş. Bu duygusal. Bir.
Al ruhum senin olsun. Yeter ki sus artık.
Helal. Ama adam bize tutar. Sen de orada öyle öldün. Enerji almışsın.
Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun.
Abone olun. Hem bana hem Lerin abiye.
Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Beğen atın. Hem bana hem Lerin abiye. Yorum yapın. Kolete yorum yapmayın. Ne görüyorsun lan orada? Ben de merak ediyorum. <laughs> Noel Baba. Ne yapıyorsunuz lan orada? Oha. Bebek zaten dokuz ay sonra doğuyor. Oha, üç şey birden. Bir tanesi boşa gidecek.
Neredeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın.
Onlar da kanka.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Bunu görmüştüm. Geldiğinin sesi değişmiş. Ne? Dinleyelim mi?
I'm coming, I'm coming.
Ha.
I'm coming, I'm coming.
<laughs> Yakışır söylüyor. Ağlasana. Yok ölmedi.
İnternet sonsuza kadar yok olur. Ne olmuş? Ne mi olmuş? Bunun anlamını bilmiyor musun?
Bir gülüşüm bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi benden uzak.
Ver abi güzel bir şey hadi. Yanlışlıkla, yanlışlıkla oldu gerçekten. Bilerek yapmadım.
Hı hı.
Bugün cuma gidip namazımı kılayım sonra da B S girerim.
Ya Rabbel Alemin.
Anne ben Berkcanlara gideceğim. Berkcanlara gitme. Berkcan kötü çocuk. Hayır anne sen bilmiyorsun. Berkcan çok iyi. Berkcan, Berk, Berkcan ne yapıyorsun? Annem demişti Berkcan.
Tövbe tövbe.
Eğer o gece fecirleri tehdit ederseniz, bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil, cennet otuz altı olur.
Başlarım lan cellat otuz altına. Kimdir lan o?
Qu'il part très souvent travailler.
Tamam sen de orada öldün.
Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné.
Oha.
Pas vrai, où est ton papa?
Öldüm Serdar. Abi o nasıl Mortis oynuyor?
Dis-moi où est ton papa?
Mortis oynuyor.
Sans même devoir lui parler.
Mortis'i alırlarsa kazanırlar ama alamıyorlar.
İşte karşınızda, kankam ve ben buluşunca. Selam kanka. Selam. Naber sana ne, ökököksöştmödöğümde düdüdü. Niye gülüyorsun mal öykölü kısısıko. Sana ne öközlü dılgıl gülötlü gö. Köşötötetetütegü. Napıyorsunuz? Sana ne?
Sen komşu Necmiye piç mi dedi? Evet, çünkü internet şifresini değiştirmiş. Vay piç.
<laughs> Tövbe tövbe.
Beş var. Beş var.
Kaçma lan. Büyülü koysa. Oo. Oo, Lorna abi. Nasıl tokat abi? Tövbe. Lorna abi herhalde Edgar'ı çok iyi oynuyor ya.
Yüzümüze görünen maskeler.
Al. Elmasın varsa. Demek elmasın varmış. Yaz.
И загрузка начинается заново.
Ultili şeyi burada. Evet evet. Ama o neydi? Max. İki. Bir tane. Kafam karıştı. Max. Shelly. Hadi al al al. Çıldır çıldır.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola yasak.
E kır sola.
O zaman diklemesine poloya yapıştıracağım. Polo!
El Pepe.
El Pepe.
El Pepe.
El Pepe.
El Pepe.
El Pepe. El Pepe.
El Pepe. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай.
<laughs>
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Evde yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince her şeyin değeri anlaşılır kayb.
Ultisi mi attı?
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Güzel kız.
Iy bana mı dedi ya?
Yok anana dedim, geri zekalı senin.
Seni takmıyorum.
Peki.
En büyük aşklar kavgayla başlar dediler. Kıza tokadı bir koydum, iki buçuk saattir peşimden koşuyor. Yemin ederim bu kadar çabuk etki edeceğini düşünmemiştim.
Aha okula geldim, şimdi sınıfıma girem. Nita gel sınıfa gidelim. Tamam. Bunlar kim lan? Bul bence onların parasını çalalım. Tamam hadi gidelim.
Teşekkür ederim. Ama ben dans etmem. Kız kardeşim eder.
Bunları yapıştıramıyorsa salak.
Çocuk beyinsiz doğdu. Doktorlar anneye bebeği aldırması gerektiğini söylediler. Çünkü bebeğin beyni yoktu.
Ay yapmadılar.
Baba, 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 baba. Bir şey yok.
<laughs>
Yaşasın ırkımız Çin'e Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
O ne lan öyle?
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Helal olsun lan ya. Oha sonunda kurt bayağı her şey yaptı. Çok saçma. Ama duvar olsaydı Bu mu yapacağım? Helal.
Magic.
Yapıştır.
Hocam. Hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya!
Merhaba memur bey, ben bir tane cüzdan bulmuştum da buraya getirdim.
Aferin sana, ver bakayım sahibini arayalım.
Buyurun.
Memur bey kolay gelsin, benim cüzdanım bulunmuş ama. Buyurun, çok teşekkür ederim. Memur bey bunun içinde para yok. Yok mu? Sen bulduğunda cüzdan boştu değil mi?
Yani ben bulduğumda içinde para yoktu, hemen getirdim.
Yalan söyle bana, ne yaptın parayı?
Abi gerçekten ben anladım.
Çıkar lan cebindeki paraları.
Benim sadece bir T L'm var.
Ver şunu. En azından bir lirayı kurtarabildik.
Abi paramı alma, o benim dört günlük simit param.
Beyefendi çocuk yapmadım diyor. İsterseniz çok üzerine gitmeyin. Bunlar böyledir memur bey. İçindeki paraları alırlar, sonra bizden de para alabilmek için burada beklerler böyle. Çık git lan buradan. Gel buraya.
Buyurun memur polis bey.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ben okuldan çıktım, eve gidiyorum.
Bak cenaze var. Bu kimin cenazesi biliyor musun?
Bilmiyorum. Kimin cenazesi?
Sabah cüzdanını bulduğun adamın cenazesi. Çıkışta bir liraya kahve almış. O kadar paranın içinde yüzen adam bir liralık kahvede boğulmuş.
<laughs> Büyük adam yola getirmiş. Oğlum parlaklık yapmayın, göremiyorum.
Ты все понимаешь, почему холодная такая, когда без тебя я лед, лед, сутки напролет, лед, я смотрю в окно, кто меня заберет, я, я хочу тепло, знаешь, я холодный лед, лед.
Şimdi Daha kötü. Oy Tamam.
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Ahmet! Oğlum sigarayı bırakın lan!
<laughs>
Yarra gül. E ben Naz. Siktir ay.
Hadi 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 hadi. Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca, içelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Bir gülüşüm bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi ben
Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.